Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Zaten sen manyak olduğunu biliyorum da. E bu kadar da değil yani.
Biliyorsunuz ki uzun zamandır YouTube ve diğer platformlarda içerik üretiyorum ve bayağıdır birlikteyiz aslında. O yüzden bu videoyu çekerken çok zorlanacağımı düşünüyorum. Bir aydır ne diyorum ben size, ciddiye almıyorsunuz. Çünkü belki de sizinle birlikte son videom.
Dalga mı geçiyorsun? Kapatsana şunu.
Aslında taşınacağım da birini ben TikTok'ta daha önce verdim. O yüzden bu konuya hakim olanlar vardır. Fakat böyle detaylı bir açıklama olması adına bu videoyu çekiyorum. Hem de vlog tarzında olacak. Çünkü artık yurt dışına gidiyorum. Yurt dışına gidiyorum. Yurt dışına gidiyorum. Dermişim. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Ablamı şakalıyorum. En sevdiğim içerik olan kışkırtma çekiyoruz. Ablama dedim ki uzun zamandır aileme ben yurt dışına gideceğim, yurt dışına taşınmak istiyorum, Türkiye'de yaşamak istemiyorum gibi manipülasyonlar yapıyorum. Sürekli böyle akıllarına giriyorum ve onlara çok büyük bir kışkırtma yapacağım. Bu kışkırtmadan sadece bizim ekip arkadaşımız Doğancan'ın haberi var. Çok zor konuşmak kamera karşısında. Onun dışında Kerim dahil hiç kimse bilmiyor. Bu yüzden aslında şakayı herkese yapacağım. Ama bence başrolü Tu- Tuğba ablam olacak. Çünkü en fazla <laughs> onu ilgilendiriyor. Birlikte iş yapıyoruz her şeyden önce. O yüzden şimdi bayağı bir şeyler planladım. Havalimanına kadar gideceğim. Sahte bilet çıkaracağız. Grafiker arkadaşımız Muhammed'e uçak bileti yaptırdım sahte. Onu çıkarmaya gideceğiz. Sonra havalimanına gideceğiz. Ama öncesinde TikTok'ta açıklama videosu çekeceğim. Çünkü sizi de trolleyeceğim. <laughs> Gerçekçi olması adına ve ablamların da görmesi adına hem bir TikTok videosu atacağım hem de bir Instagram story atacağım şimdi çıkmadan. Sonrasında bavulum şurada bir yerde, onunla birlikte çıkacağız. O zaman hemen TikTok videosunu çekelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin beğenilerinize göre kışkırtma videolarını devam ettireceğim. Evet, şimdi benim şovları, oyunculukları, bütün <laughs> şeylerimi izleyin arkadaşlar. Sahne şovlarımı. Mutsuz olalım. üç iki bir mutsuz mu? Ağlasam mı ya? Şimdi. Ama çok komik. <laughs> Evet. Uzun. <laughs> Evet, şimdi videomu çektim. Of! Çok kötü bir insanım. <laughs> Ne yapayım arkadaşlar? Siz seviyorsunuz böyle şeyleri izlemeyi. O yüzden videoyu şu anda beğenin, yorum da yapın, abone de olun.
Şöyle bir şey çektim. Çok kötü bir insan. Günlerdir bu videoyu çeksem mi çekmesem mi diye düşünüyorum. Ve en sonunda çekme kararı aldım. Çünkü her şeyi sizinle birlikte yaşadığımız için falan filan. <laughs> Siz devamlı TikTok'tan izlersiniz. Şu anda da bunu paylaşıyorum. Paylaştım şu anda. Evet. Şimdi bir de story atacağım. Burada bavulum var. Evet. İngiltere için biraz küçük olabilir. Bu arada söylemeyi unuttum. Ben İngiltere'ye gidiyorum <laughs> arkadaşlar. Düşündüm, taşındım. İngiltere'yi seçtim. İngiltere'ye oyunculuk okuluna gidiyorum. Evet. Bayağıdır böyle diyorum. İnandırıcı bir yalan. Çünkü ben oyunculuk eğitimi aldım daha önce. Oyunculukla bayağı ilgiliyim. Bunu da ailem bildiği için böyle bir yalan uydurdum. Şaka yaptım. Pembe yalan. Küçük yalanlar. Hemen şunun bir tanesini, hangisini? Şunu atıyorum. Bekle beni. <laughs> İngiltere. <laughs> Çok komik. Of. Evet. Yapay mı yapay? Sahte mi sahte story'mizi de atıyoruz. Attım gitti. Hemen çıkmamız lazım arkadaşlar. A- aşağıda bana Doğancan eşlik edecek. Biletleri almaya gideceğiz. Ve sonrasında havalimanına gideceğiz. Bu story'den sonra beni çok arkadaşım arar diye düşünüyorum. Hemen şu an gidiyormuşum gibi bir story çünkü. O yüzden hemen çıkalım çıkalım çıkalım. Bye. Bekle beni İngiltere. Şimdi baskıcıya geldik. Bileti de şu, size şöyle göstermek istiyorum. <laughs> O kadar komik. <laughs> Şöyle. Zaten yukarıda falan görürsünüz. Birazdan elimde olacak. Muhammed'in ilk yaptığı bilete bakar mısın lütfen Doğancan? Lütfen. Şu isme bir bak. <laughs> Yani Tuğba'dan bu bileti görse gerçekten der ki yani bir yaşında Arda'yı mı kandırıyorsun, Damla'yı mı kandırıyorsun? Allah'tan fark ettim yani benim keş, keskin nişancı şahin gözlerim gördü. Bu da ne zaman çıkar? İlk defa bu arada baskı makinesi görüyorum. Biraz değişik. Çıksın, heyecanlıyım. Geldi mi bu mu? <laughs> Biletin biraz <laughs> büyük mü ne? <laughs> Bu ne? Biraz büyük ama neyse ya. Ne yapalım? Bayağı kalın bir kez. Aynen. Ben mi keseceğim? İster tamam siz kesin. <laughs> Yok. Kesilecekmiş o. Ablama <laughs> diyeceğim ki yurt dışı biletleri büyük oluyor. <laughs> Tamam, biletim hazır. Şimdi hemen arabaya geçelim. Telefonum susmuyor. Ne oldu anlamadım. Acaba story'yi mi gördüler? Hızlıca geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arabaya geldim. Story'yi görenler beni direkt şu anda aramaya başladı bile. Hatta şu an annem arıyor. <laughs> Annemin yüzüncü arayışı falan videoya denk getirmeye çalışıyorum. Açıyorum. Korkuyorum. Kimse bilmiyor çünkü. Alo.
Yağmur.
Efendim anne.
Yağmurcan.
Efendim.
Sütürü mütürü havalimanı yolculuk nereye?
İngiltere.
Ben de onu gördüm dedim herhalde bu kız bana şaka yapıyor. Sen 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 şaka ya şaka yapıyorsun değil mi?
Anneciğim şaka değil. Şu an havalimanındayım. Görüntülü aç istersen.
Onu görüyoruz, gördük, o yüzden aradım değil mi seni zaten? Peki bir dakika bir dakika sen hep küçüklüğünden beri böyle dik başlıydın, böyle hiç söz dinlemiyorsun dediğimi dedik yaparım ama niye ne şimdi haber vermeden e, İngiltere, İngiltere şurada mı? Bu Beşiktaş mı?
Anne.
Haber vermeden gidiyorsun.
Ne yapayım, ben söyledim size. Bayağıdır söylemiyor muyum? Birden yani almış o.
Ama ben buna dedim ki hani herhalde gittiği günde bey söyler. Ee, zaten sen manyak olduğunu biliyorum da hep bu kadar da değil yani.
Aşk olsun anneciğim. Ben gidiyorum, sen...
E ben gel bir dakika havalimanı sana yetişir miyim? Gittin mi? Ee, uçağa bindin mi?
Biniyorum şu anda. Ee...
E yetişemem gelsem de. Ne oldu? Biz Almanya'ya gidecektik. Yoksa sen de. İngiltere ne? İngiltere sonraydı bu.
Anne sen gelmiyorsun, ben gidiyorum <laughs> zaten.
Ya bir sene önce Almanya'ya gidiyorduk Yağmur.
Anneciğim yapacak bir şey yok. Ben oyunculuk eğitimi almalıyım.
E hangi şeye gidiyorsun İngiltere'nin? İyi manyak.
Londra'ya gidiyorum.
Kaç gün kalıyorsun orada?
Beş, beş sene.
Bir sene Türkiye gelmiyor musun?
Yok anne, oturum izni almam lazım. Beş yıl full orada.
Ben insanı çıldırtma. Bak sana bak insanı çıldırtma.
Anneciğim kapat şimdi, anons yapın.
İnsanı çıldırtma Yağmur. Dur be.
Kapıya gitmem. Kap kapı kapanacak.
Kaç dakika kalkıyor? Ben geliyorum havalimanına geliyorum.
On kapı.
Bekle.
<laughs> Ya anne, insan der ki kızım gitme nereye gidiyorsun, diyor ki ben de gelecektim. Deli benim annem, deli arkadaşlar gerçekten. Bu arada Tuğba ablam da <laughs> arıyor. Hemen onun aramasını da açalım. Çok korkuyorum. Asıl şakalayacağımız eleman olarak açıyorum telefonu. Alo.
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 Neredesin?
Yoldayım.
Ne yolu? Nereye gidiyorsun?
İngiltere'ye.
İngiltere mi?
Evet.
Dalga mı geçiyorsun?
Hayır.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne İngiltere'si?
Nasıl ne ilgin İngiltere'si? Bir aydır ne diyorum ben size? Ciddiye almıyorsunuz. Gidiyorum ben şu anda.
Yavrum dalga mı geçiyorsun? Komik değil eğer şakaysa hiç komik değil gerçekten.
Ne şaka?
Story atıyorsun. Bir sürü insan görüyor.
E çünkü gerçekten gidiyorum. Şaka falan değil.
Kerimlerin haberi var mı? Bir şey dedin mi? Gördüler mi story'ni?
Yok.
Sil şunu, kimse görmeden rezil etme bizi hadi.
Tuğba'la yoldayım şu anda. Biletim birde.
Yağmur bak beni biletin birde mi?
Evet. Yarım saat var. Şu an kapıların kapanmasına da yirmi dakika var.
Sen neredesin?
Şu an yolda.
Bana canlı konum at. Bana canlı konum at.
Niye? Tam olarak.
Bana canlı konum at. Kapat, geliyorum.
Niye ya?
Geliyorum. Kapat.
Nereye? <laughs> Arkadaşlar ablam buraya doğru geliyor. O yüzden benim hızlı bir şekilde arabayı havalimanına doğru sürmem lazım. Evet, ilk defa arabamla bu arada havalimanına gideceğim. E ben buradan hayatta çıkamam ki. Öyle yeteneklerim yok. Geç kalacağım. Nasıl çıkayım? Nasıl park ettim buraya? Taksicim gelmesene. Taksiyle mi gitseydim arkadaşlar? Hemen gitmemiz lazım çünkü çok vaktimiz de yok. Arkadaşlar bu arada hava beş yüz derece. Ölmeyelim. Doğancan değil mi? Camı açalım. Çok sıcak. Hızlıca gitmem lazım çünkü o direkt peşime takılmıştır. Bir de yarım saat var falan dedim. Diyorum ki yarım saat var uçağın kalkmasına, <laughs> kapıların kapanmasına yirmi dakika var. Buradan da mı anlamadı yani? Gerçekten. Ama anlayamaz çünkü şimdi bileti falan göstereceğim. Bir de attığım TikTok videosu çok ciddi yani. Bir de yani ayıptır söylemesi biraz iyi bir oyuncuyum da yani. <laughs> Neyse şimdi havalimanına hızlıca gidiyoruz. Yüksek ihtimal ablam oraya gelecek. Belki annemle falan da gelebilir ya da yanına birilerini alabilir, bilmiyorum. Sonuçta beni yurt dışına gitmekten vazgeçirecek. Evet. <clears throat> O yüzden havalimanında görüşelim arkadaşlar. Bye. Evet, şimdi havalimanına geldim arkadaşlar. Görüyorsunuz Sabiha Gökçen International Airport. Ve Tuğba ablama canlı konum attım. Çünkü sabahtan beri bütün araba boyunca navigasyona bakamadım. Beni aradı. Hatta şimdi de görün <laughs> görüntülü arıyor. Peşimde yani, çok korkunç. Arıyor şu an. Şu an arıyor.
Neredesin? Neredesin?
Bak.
Niye mikrofonun var senin?
Bak bak neredeyim.
Mikrofonun niye var?
Çünkü son defa video çekiyorum. Selam ver. <laughs>
Neredesin? Göster bir daha etrafı. Tamam, o oraya yakınım. Bekle orada. Bekle.
Geliyor musun ki gerçekten? <laughs> Arkadaşlar geliyor, bir dakika. Savunmamı hazırlayayım, biletim, valizim. Diyeceğim ki hızlıca gitmem lazım, çabuk vedalaşalım. Bu arada gitme vlogu çekiyorum diyeceğim. Şu anda kamera o yüzden var diyeceğim. Öyleli yani. <laughs> İmdat. <laughs> İmdat, koruyun beni. Gelme.
Neyi çekiyorsun? Neden çekiyorsun?
Gelme.
Dur.
Aa!
Şaka mı bu?
<laughs>
Şaka çekimi mi?
Aa, gelme.
Neden Neden gidiyorsun şimdi, doğruyu söyle bana. Kaç günlük gidiyorsun?
Çin.
Dönüş biletin nerede?
Dönüş biletim yok.
Neden video çekiyorsun?
Son gitme vlog, uçak vlog.
Bir insene şuraya.
İngiltere'de yeni hayat, hayat kurdum vlog.
Bir insene. Al, al şunu bir al.
Tuğba abla on beş dakikam var.
Dalga mı geçiyorsun? Kapatsana şunu.
Hayır.
Yayınlatmayacağım.
Bir dakika Doğancan ablam şişkoma da mikrofon verelim.
Yayınlatmayacağım. Ne mikrofonu? Benimle konuşur musun?
<laughs> Vedalaş.
Şakaysa söyle.
Vedalaşma vlog ismi.
Tamam, şakaysa söyle, anlamamış gibi yapacağım.
Vallahi şaka değil. Ciddili gidiyorum. dört yıl o, o, oturum almaya.
Niye? Dört yıl. Tam bu ne videosu?
Bu gidiyorum vlog eda, elveda veda. Bay bay.
Böyle mi gidiyorsun? Nerede annemler nerede? Kimseyle veda etmiyor musun?
Ben zaten söyledim. Hepiniz karşı çıktığınız için artık söyleyeyim.
Böyle mi gideceksin dört yıllığına?
Ben oyuncu olacağım.
Şaka mı bu?
Oyunculuk.
Bilet de var.
Evet. Kapı gibi biletim. iki bin euro.
Yağmur ne yapacaksın orada? Dört yıllık o, okul öğrenci mi olacaksın? Ne?
Üniversite dört yıl ya hani hayatım, canım, aşkım.
Zaten bir kariyerin var senin burada. Niye İngiltere ayrıca?
Tamam işte ben
Burada oku, sana karışan mı var?
dil eğitimi.
Ne? Orada mı içerik üretmeye devam edeceksin?
Evet, İngiliz takipçilerim.
Allah aşkına saçmalama. Bunu kim aldı sana?
Ben bin euro.
Hı. Tamam, ben sana veririm. Ben sana veririm.
Neyi ve parası?
Bir de evet, saçmalama.
Okul ayarladık. Okul iki bin euro. A- aylık.
Dalga mı geçiyorsun?
Dalga geçmiyorum Tuğba ablam.
Gezmeye mi gidiyorsun? Ne?
Bak dön.
Tur mu bu ne?
Yemin ederim ki okumaya ya. Okul bak, okulun fotoğrafları falan bak. Hem dil okulu hem oyunculuk okulu. Bütün oyuncular buradan çıkmış.
Tam seni nasıl kabul ettiler? Ne alaka?
O ne demek ben?
İngilizcen, İngilizcen var, başka bir şeyin yok. Oyunculuk kariyerin Türkiye'de senin. <laughs> Allah Allah ya.
Aa, iki dakikada beni yerin dibine soktu. Ben oyunculuk yapıyorum. İngilizcem var, param var, ünüm var.
Kapatsanıza. Kapat şunu ya.
Yani ko- komiklik yapmıyorum, gidiyorum.
Komik değil. Alo. Anne sen bunun gittiğini biliyor musun?
Valizim de burada.
İngiltere'ye. Dört yıl. Yo dört yıl orada okuyacağım, oyunculuk okuyacağım diyor. Geri zekalı mısın? Yok çekiyor şu an videoya çek. Yok hayır, bileti var. Şaka. Hayır bileti var.
<laughs> Kapı kapanacak. Bırak.
Birazdan binecek öyle.
Gideceğim dedim. Terk ediyorum.
Ciddiye bile almıyor.
<laughs>
Babamı, babamı arasana. Babamı ara, ben ulaşamıyorum.
Aha benim uçağım kalktı. Nerede? Doğancan uçağım.
Versene şunu, saçmalama, hadi hadi tamam. Güldük eğlendik hadi. Allah Allah ya.
Ne yapıyorsun?
Kapat şunu ya.
Deli misin?
Kameranı da kapat. Bak sinirleniyorum.
Kanka deli misin?
Gerçekten bunu da yayınlatmayacağım ayrıca. Boşuna çekiyorsun. Al şunu da.
Tuğba ablacığım canım benim, ben gidiyorum diyorum. Gerçekten benim size kaç aydır söylüyorum, oyunculuk eğitimi almam lazım orada. Dilimi de geliştireceğim. Orada kariyer, sosyal medyaya da devam edeceğim. Sen Kerimlere de söylersin uygun bir dille. Ben herkese tek tek açıklama yapmak istemiyorum. Ani karar yani.
Kerim ne dedi?
Kerim'le konuşmadım daha.
Kerim'le nasıl böyle bir şey konuşmazsın ya? İş yapıyorsun bu insanlarla sen. Komik mi yani? Bu kadar çocuk oyuncağı mı?
Komik, komiklik değil.
Hayat böyle bir yer değil. Çok zorlanacaksın orada. Lay lay lom gidiyorsun şu an ama.
Sen de gel. Görüşürüz. Doğancan sen benle geliyorsun.
Saçmalama. Gel şunu daha ver.
Ne?
Saçmalama, saçmalama. Ya bu, böyle şey mi olur? Böyle saçmalık mı olur ya?
Allah'tan elektron elektronik biletim var Allah'tan.
Komik de değilsin.
Neyse gidiyorum. Biletlerim. Ne yaptın biletimi ama ya? Anı, anı olarak saklayacaktım ben bunu. Niye ağladığını asla anlamadım. Niye ağladın ki? Beni düşünmüyorsun.
Komik değil. Bu şekilde bir veda olmaz. Böyle bir video da olmaz. Madem böyle saçma salak bir şey yapacaksın gerizekalıca. Bu şekilde veda olmaz. İnsanlara dört yıl boyunca aileni görmeyeceksin. İşi geçtim, YouTube'u geçtim. Beni burada mal gibi bırakmanı geçtim. Aileni görmeyeceksin dört yıl boyunca. Böyle mi veda ediyorsun?
Ben biraz üzüldüm ailemi görmeyeceğim.
Çok belli. Çok üzülmüşsün, yıkılmışsın.
Üzüldüm.
Ne halin varsa gör. Vermiyorum bunu da. Tek başına gidersin artık.
Tamam orada yeni bir... <laughs>
Gelir misin şuraya? Hadi. Bitti yeter. Güldük eğlendik hadi.
Allah Allah. Okuyacağım diyorum. <laughs> Okumak istiyorum.
Allah aşkına gitsin. Gitsin ne yapıyorsa yapsın Allah aşkına.
Oyuncu olacağım dedim.
Hayır ben anlamıyorum. İngiltere seni nasıl kabul etti? Ne alaka?
O ne demek? Benim benden daha fıstık gibi, daha kırıldım, daha şeker, daha ünlü, daha influencer. Kimi bulacak? Sen de gel.
Bırak beni. Saçmalama hadi. Hadi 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 hadi. Evet. Hadi. Hadi bu saçmalığı bırak hadi.
Aa!
Hadi al şunu da. Al. Hadi. İşim gücüm var. Hadi. Yürü. Allah Allah salak salak hareketler.
Ne yapıyorsun?
Kapat sen de lütfen hadi. Hadi.
Sana...
Hadi Kerim'le biri var mı video çekiyorsun? Kerim'e gittiğini söylemiyorsun. Kerim'in kamera, kamerasıyla video çekiyorsun. Böyle saçmalık mı olur? Hadi. Yürü.
Nereden biliyorsun Kemir, Kemir'in kamerası?
Ya yürü hadi hadi bak vallahi sizi gerçekten sinirleniyorum ya. Şakayı bırak hadi.
<laughs>
Hadi yürü. Yürü tamam kapat hadi. Hadi abone olun, like atın. Görüşmek üzere hadi. Ne?
İnsan bunu da mı okumaz? Burada ne yazıyor? İstanbul Havalimanı yazıyor. Biz İstanbul Havalimanı'nda mıyız?
Ne bileyim onu mu okunma şeyim oldu? Sadece şu İngiltere yazıyor. İngiltere Havalimanı'nı gördüm.
Yağmur Eroğlu.
İyi de bu ne? Sen şimdi buradan bilet mi aldın şaka olsun diye?
Hayır, Samiciğim birazcık e, yetenekliymiş. beş saat sürdü. Bunu ben gerçekten...
Bu sahte mi? Sami mi yaptı bunu?
<laughs> Ya keşke söylemeseydim şimdi aynı tarz bir şakayı bana yaparsın.
Bir şey diyeceğim. Bunu görmesem bak sittin seneye yutturamazdım bana. Bir de bir aydır gideceğim diyor.
Ha, insan okumaz mı?
Herkese yine de yemezdim. Asla yemezdim. Bunu yedim. Bunu yedim.
Evet.
Bunu yedim.
Bilet detayı güzel oldu.
Şey zannettim, dedim ki belki hani gezmeye falan gidiyordur. Odur şakası. Ama bir aydır diyor ki oku, oyuncu olacağım, okuyacağım.
Evet. Bir ay önceden başladım şakaya.
Aa, ben o İstanbul'u nasıl fark etmedim? Evet, Sabiha'dayız.
Sen TikTok videosunu görmedin mi?
Görmedim.
<laughs> Gidiyorum diye. Tüm takipçilerim böyle sanıyor. <laughs>
Annem ağlıyor.
Gerçekten mi?
Evet. Ben demedim mi birbirimize şaka kışkırtma yok artık.
Aa, Sabiha'ya kadar getirdim. <laughs> Evet gel.
Annemi ara, ağlıyor. Annemi ara.
Tamam arayacağım.
Tamam hadi güzel şaka. Güzeldi, kabul ediyorum.
Ben gerçekten gittim. Bir tek sen mi geleceksin peşimde?
Yedim. Annem diyor ki geliyorum, ben dedim ki on dakika sonra uçağa kalkıyor. Kadın kalkmış topluyor bütün kardeşlerimi gelmeye. Uçak kalkıyor dedim. Bunun içine ne koydum bu kadar?
Doldurdum ne bulduysam yastık, yorgan, battaniye. Sabahtan beri bu şakaya uğraşıyoruz. Gittik baskıcıya oraya, buraya, şuraya.
Ben yediysem bak ben söylüyorum. Ben yediysem iyi şakadır. Tebrik ederim. Annem ağlıyor, annemi ara. Hadi annemi ara. Siz de arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. elli bin like'a Tuğba ablama Amerikalı oldum şakası.
İngiliz oldum.
<laughs> İngiliz biriyle evlendim şakası. Sizi seviyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Çok korktum ya.
Görüşürüz.
Annemi ara. Annemi ara.
Hadi birlikte gidelim Londra'ya, İngiltere'ye.
Tamam hadi. Where are you doing from?
I'm from London. <laughs> Ben şeyde e, Mısır'da I'm from London demiştim ya.
Oh, London.
Ger- gerçek oldu.
Ha, gerçek oldu. London is a beautiful.
Yeah! Goodbye! Woo!